Biz dünyanın metaına değil, Cenab-ı Hakk'ın rü'yetine talibiz. Ya Rabbi bize cennet de yetmiyor. Cennet de yetmiyor. Yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Yekulune Rabbena etmim lena nurena. Cennette müminlerin böyle dua edeceğini Cenab-ı Hak haber veriyor. Onlar yanlarında peygamberleri ve nurlarıyla birlikte koşarlar. Yes'a saye derler, koşarlar. Yekulune derler ki Rabbena etmim lena nurena. Bir mümin cennete girer de daha ne ister? Ya Rabbi nurumuzu tamamla. İşte o nur, tamamlamak istedikleri nur, değerli ağabeylerim, Cenab-ı Hakk'ın rü'yetidir. Rü'yeti cemalullah'tır. Biz cemalullah'a talibiz. Biz ebedi saadete talibiz. Vallahu yed'u ila darisselam. Biz dar-ı selamet yurduna talibiz. Elbette çok büyük mükafat istediğimiz için imtihanımız da büyük olacak. Profesörlük istiyorum. E benim en az bin beş yüz iki bin tane imtihandan geçmem lazım. Ama ben, bana elhamdülillah bir fabrika bekçiliği yeter. Ben ilkokul diploması bana yeter. O zaman ben, ben, ben beş altı tane imtihan bana kafi. Ama yüksek bir makam istiyorsam Cenab-ı Hak ile rü'yet, yani onu görmek, Resulullah'ın sofrasında oturmak istiyorsam benim imtihanım çok olacak. Onun için وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَةِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Biz diyor وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Bakın onun cüzrü, kökü beladır. İmtihanın kökü beladır. Yani o nebluve, biz imtihan ederiz. Yani biz ona belayı göndeririz. Bela zaten imtihan demek. Burada da inşallah beraber mütalaa edeceğiz.